Merhaba kahveli çiçekli ailesi. Orkidelerimde günün açanı bu. Evet, benim de tomurcuk kurutmam başladı. Neden? Dün camı açık unuttum. Havalansınlar diye ve rüzgarın sert gelmesiyle, soğuk rüzgar aniden gelmesiyle orkidelerim tomurcuk kuruttu. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Daha çabuk bilgilere sahip olabilmek için, öncelik sahibi olmak için. Orkidelerim gayet iyi gidiyor ama dün camı söylediğim gibi açık unuttum. Onun için birkaç tane tomurcuk kurutması oldu. Diğerleri gayet iyi gidiyor bakın. Bir tane burada kurutma oldu. Şurası da gayet iyi. Burada da gayet iyi, dolu dolu açacak. Vahşi kedimiz biliyorsunuz. Önce birkaç tane açıyor, sonra uçtan devam ediyor. Kökleri gayet iyi. Evet, sarı güzelliğim de çiçeklerini bu yıl bol bol açacak. Bu sarı kelebeğim. Gold Dawn. Evet, hepsi gayet güzel. Evet, burada da açmaya başlayan güzelliğim. Violet Queen'im. Gayet bol bol çiçek açacak o da. Evet. Orkidelerde tomurcuk kurutması maalesef bazen fazla sulama kaynaklı olabiliyor. Bugünlerde ben fazla sulamadım ama camı üstten açık unuttum. Çiçekli dönemde gübreleme yapmayın. HB101 verebilirsiniz ama normalde 1 litreye 2 damla, çiçekli dönemde 1 litreye 1 damla, hatta yarım kadar, yani çok az bir damla koyarak çiçeklerinizin daha gür açmasını sağlayabilirsiniz. <coughs> Evet. Köklerimizin susadığını nereden anlıyoruz? Köklerimiz gri ise sulama yapmıyoruz. Ama buradaki kökler değil, dışarıdaki kökler daima gri olur. Saksı içindeki köklerimiz gri ise, ben daha yeni sulamıştım. 2 gün falan oldu. Bakın tamamen gri olmadılar. Ama yine griye yakın çünkü ben çok fazla sulamıyorum. Gri ise sulayabiliriz ama yeşil ise sulama yapmıyoruz. Kökler bize bunu belli ediyor. Bazı kökler, mesela bunun kökleri asla yeşil olmuyor. Suyun içinde de bıraksanız kökleri gri. Bunu da artık saksıyı tartarak sizler çözebilirsiniz. Orkidelerinize çiçeksiz dönemde gübre verin. Doğal gübre olabilir.
Doğal gübrede muz kürü, pirinç suyu, haşlanmış yumurta suyu olabilir. Ya da 20-20 M verebilirsiniz. Çiçeksiz dönemde çok sık olmamak şartıyla 1 litreye çay kaşığının ucuyla çok az katıyoruz. Kanalımızda hazırlanışı var. Soğuk dönemde camı çok fazla açık unutmuyoruz. Ben camı üstten çok hafif açtım ama dün unuttum ve diğer odaların camları da açıktı. Bayağı bir zaman odanın havası tamamen soğuyunca tomurcuk kurutması yaptım maalesef. Ama şimdi bir 15 dakika kadar buradayım ve birazdan kapatacağım. Havalandırma amaçlı açtım. Orkidelerin oksijene çok ihtiyacı var. Daha güzel çiçek açmaları için. Ama bir anda soğuğa maruz bırakırsak maalesef tomurcuk kurutuyor. Bakar mısınız? Her ayrıntısı bambaşka güzel. Işıl ışıl. Ve şu anda Skantiyon misler gibi kokuyor. Bu oda misler gibi şu anda kokuyor. Skantiyon olanlar bilir. Odanın havasını tamamen değiştiriyor. Evet, şimdilik videoyu durduruyorum. Hepinize bol çiçekli orkideler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.